Hayatında her şey ters gitmişti. İşini kaybetmiş, parasız kalmıştı. Etrafındaki insanlar ona sırt çevirmiş, yalnız bırakmışlardı. Kendini bir uçurumun kenarında hissediyordu. Her şey anlamsız gelmeye başlamıştı. Günler gecelere karışıyor, umutsuzluk her geçen gün biraz daha artıyordu. Yatağından kalkmak, yeni bir güne başlamak bile ona işkence gibi geliyordu. Hayat, tüm renklerini kaybetmiş, gri bir renge bürünmüştü. Hayallerini, hedeflerini düşünmek bile canını yakıyordu. Çünkü artık hiçbir şeyin eskisi gibi olamayacağını biliyordu. Ya da en azından öyle hissediyordu. Etrafındaki insanlar ona acıyarak bakıyordu. Herkesin gözünde, o artık eski neşesini kaybetmiş, hayata küsmüş biriydi. Yağmurlu havada camdan dışarı bakan bu adam, bir zamanlar etrafına neşe saçan enerjik biriydi. Şimdi ise gözlerinde derin bir hüzün vardı. Bazıları, zavallı adam ne hallere düştü diye fısıldaşıyordu. Herkesin dilinde onun hikayesi vardı. Kafelerde, sokaklarda, her yerde onun hakkında konuşuluyordu. İnsanlar, onun yaşadığı zorlukları anlamaya çalışıyor, kendi aralarında yorumlar yapıyordu. Bazıları ise yüzüne gülüp arkasından konuşuyordu. Onunla dalga geçenler, onun acısını hafife alanlar da vardı. Yüzüne sahte bir gülümseme takınıp, arkasından acımasızca konuşan insanlar. Kendini bu hale nasıl getirdi diye soruyorlardı birbirlerine. Herkesin aklında aynı soru vardı. Onun bu duruma nasıl düştüğünü anlamaya çalışıyorlardı. Kimisi onu suçluyor, kimisi ise ona acıyordu. Onun bu durumuna en çok üzülenler ise ailesiydi. Annesi, babası, kardeşleri. Hepsi onun için endişeleniyor, onun acısını paylaşıyordu. Ailesi, onun eski haline dönmesi için ellerinden geleni yapmaya çalışıyordu. Hepsi onun için endişeleniyor, bir çıkış yolu bulması için dua ediyordu. Her gün, her gece onun için dua ediyor, onun yeniden mutlu olmasını diliyorlardı. Aile, onun için umut ışığı arıyordu. Ancak ne deseler, ne yapsalar fayda etmiyordu. Onun içindeki karanlık, dışarıdan gelen hiçbir ışığı kabul etmiyordu. Yağmurlu havada yürüyen bu adam, kendi iç dünyasında kaybolmuştu. O, umutsuzluk bulutunun içine hapsolmuş gibiydi. Kimse onu gerçekten anlamıyordu. Sisli ve bulutlu havada yürüyen bu adam, kendi düşüncelerinin esiri olmuştu. Etrafındaki insanlar, onun içindeki fırtınayı göremiyordu. Yaşadığı acıyı, hissettiği çaresizliği kimse görmüyordu. Onun gözlerindeki derin acı, kimsenin fark edemediği bir yaraydı. Çaresizce yere bakan bu adam, kendi dünyasında yalnızdı. Sanki görünmez bir duvar örülmüştü etrafına ve o, bu duvarın arkasında tek başınaydı. Yalnız bir adam, boş bir odada oturmuş, kendi düşüncelerine hapsolmuştu. Bu görünmez duvar, onun etrafını sarmış ve onu dış dünyadan koparmıştı.
Bir yandan içindeki ses ona sürekli başarısız olduğunu söylüyordu. Pes et, artık hiçbir şey için mücadele etmeye değmez diyordu. Diğer yandan ise kalbinin derinliklerinde bir yerlerde küçük bir umut ışığı hala yanıyordu. Bu umut ışığı ona geçmişte yaşadığı güzel günleri hatırlatıyordu. Başardığı şeyleri, elde ettiği başarıları ve fısıldıyordu. Sen güçlüsün, sen başarabilirsin. İşte tam da bu noktada kendiyle büyük bir savaşa girdi. Umutsuzluğa mı teslim olacaktı, yoksa iç sesini dinleyip yeniden ayağa kalkmaya mı çalışacaktı? Günlerden bir gün, parkta yürürken yaşlı bir adamla karşılaştı. Adam, parkın huzur verici atmosferinde yavaşça yürüyordu. Güneşin ışıkları ağaçların arasından süzülüyor, kuşlar cıvıldıyordu. Bu manzara, genç adamın içindeki karanlığı biraz olsun aydınlatıyordu. Adam, onun hüzünlü yüzünü fark etmiş olacak ki, yanına yaklaştı. Genç adamın gözlerinde derin bir keder vardı. Sanki dünyadaki tüm yükler omuzlarına binmiş gibiydi. Ve ona neden bu kadar üzgünsün evladım diye sordu. Yaşlı adamın sesi yumuşak ve şefkat doluydu. Sanki genç adamın acısını hafifletmek istiyordu. O da, yaşadığı tüm zorlukları, hissettiği acıyı anlattı yaşlı adama. Hayatın ona ne kadar acımasız davrandığını, karşılaştığı engelleri ve hayal kırıklıklarını paylaştı. Yaşlı adam onu dikkatle dinledikten sonra gülümsedi. Bu gülümseme, genç adamın kalbine bir nebze olsun huzur getirdi. Ve hayat, iniş çıkışlarla dolu bir yolculuktur evladım dedi. Her inişin bir çıkışı, her karanlığın bir aydınlığı vardır. Önemli olan, bu yolculukta pes etmemek ve her düştüğünde tekrar ayağa kalkabilmektir. Önemli olan, düştüğünde tekrar ayağa kalkabilmektir. Bu sözler, genç adamın içinde bir umut ışığı yaktı. Yaşlı adamın bu sözleri, onun içinde bir şeyleri harekete geçirdi. Genç adam, hayatın zorluklarına karşı daha güçlü durabileceğini hissetti. Sanki uzun ve karanlık bir uykudan uyanmış gibi hissetti. İçinde yeniden doğan bu umut, ona yeni bir başlangıç yapma cesareti verdi. Evet, hayat iniş çıkışlarla doluydu. Ama her inişin ardından bir çıkış, her karanlığın ardından bir aydınlık vardı. Ve o tekrar ayağa kalkmak için bir yol bulmalıydı. Bu yeni farkındalıkla, genç adam parkta kararlı adımlarla yürümeye başladı. Geleceğe umutla bakarak. Section 5, İlk Adımlar. Hayat bazen bizi beklenmedik yerlere sürükler. Genç adam için de durum böyleydi. Bir sabah hayatında yeni bir sayfa açmaya karar verdi. Spor kıyafetlerini giydi ve ormanlık yolda koşmaya başladı. Sabah güneşi yüzüne vururken, içindeki umut yeniden filizleniyordu. Yaşlı adamla konuşması ona yeni bir bakış açısı kazandırmıştı. Artık daha umutluydu.
Yaşlı adamın hayat tecrübeleri genç adama ilham verdi. Onun anlattıkları, genç adamın içindeki karanlık bulutları dağıttı. Hayatın zorluklarına karşı daha dirençli olmayı öğrendi. Hayata karşı olan ilgisini yeniden kazanmaya başlamıştı. Çevresindeki güzellikleri fark etmeye başladı. Parktaki çiçekler, sahildeki dalgalar, hepsi ona hayatın ne kadar değerli olduğunu hatırlatıyordu. İlk başta küçük adımlar attı. Her şey bir anda değişmedi. Ama attığı her adım onu daha güçlü kıldı. Kumsalda yürürken, ormanda patika yolda ilerlerken, her adımda kendine olan güveni arttı. Her sabah erken kalkmaya, spor yapmaya başladı. Kendine yeni hedefler belirledi. Sabahın erken saatlerinde doğanın içinde koşmak ona enerji ve motivasyon veriyordu. Her gün biraz daha ileri gitmek, biraz daha güçlü olmak için çabalıyordu. Küçük bir işte çalışmaya başladı. Bu iş ona sorumluluk duygusu kazandırdı. Küçük bir kafenin dışındaki masada çalışırken hayatın küçük zevklerini keşfetmeye başladı. Açık hava pazarında iş yaparken insanlarla iletişim kurmanın önemini anladı. Kazandığı para azdı belki ama en azından kendi ayakları üzerinde duruyordu. Bu, ona büyük bir özgüven kazandırdı. Küçük bir dükkanda çalışmak, ona iş disiplini ve müşteri ilişkileri konusunda deneyim kazandırdı. Elbette her şey bir anda düzelmedi. Zaman zaman zor günler geçirdi. Yağmurlu günlerde sokakta yürürken, bulutlu günlerde parkta yalnız otururken, hayatın zorluklarıyla yüzleşti. Ama bu zorluklar onu daha da güçlendirdi. Hala zor günler geçiriyor, zaman zaman umutsuzluğa kapılıyordu. Ama artık biliyordu ki her karanlık gecenin ardından aydınlık bir sabah gelir. Sahilde güneşin batışını izlerken, ormanda yapraklar arasında yürürken umutlarını tazeledi. Ancak artık biliyordu ki pes ederse kaybedecekti. Dağın tepesinde manzaraya bakarken, kayaların üzerinde denizi izlerken içindeki kararlılığı yeniden keşfetti. Hayatın zorluklarına karşı mücadele etmeye devam etmesi gerektiğini anladı. Bu yüzden ne olursa olsun mücadele etmeye devam etti. Spor kıyafetleriyle dağlık bölgede koşarken, ormanda kararlılıkla yürürken, her adımda daha da güçlendi. Hayatın ona getirdiği her zorluğa karşı dimdik durdu ve asla pes etmedi. Section 6. Engellerle Mücadele. Yeniden ayağa kalkmaya çalışırken karşısına pek çok engel çıktı. Bazı kapılar yüzüne kapandı. Bazı insanlar ona inanmadı. Hatta bazıları onun başarısız olmasını istedi. Ancak o yılmadı. Her engel onu daha da güçlendirdi. Her başarısızlık ona yeni bir şey öğretti. Vazgeçmek yerine daha çok çalıştı, daha çok çabaladı. Çünkü artık biliyordu ki başarıya giden yol zorluklarla doluydu. Ve her engeli aştığında kendine olan güveni arttı. Artık biliyordu ki ne olursa olsun baş edebilirdi. Yeter ki inancını ve azmini kaybetmesin.
Section 7. Şüphelerin Gölgesinde. Elbette zaman zaman şüpheler de sardı etrafını. Acaba boşuna mı çabalıyorum diye düşündüğü zamanlar oldu. Belki de başaramayacağım diye korktuğu anlar yaşadı. Ancak her seferinde iç sesini dinledi. O küçük umut ışığı ona doğru yolu göstermeye devam etti. Ona vazgeçme, sen başarabilirsin diye fısıldadı. Ve o da bu sese güvendi. Şüphelerini bir kenara bıraktı ve yoluna devam etti. Çünkü biliyordu ki, başarıya ulaşmanın tek yolu inanmaktan ve mücadele etmekten geçiyordu. Section 8. Zaferin Tadı. Ve sonunda tüm o zorluklara, engellere, şüphelere rağmen başardı, hedefine ulaştı, hayallerini gerçekleştirdi. O gün zaferin tadını çıkardı. Çünkü başarmıştı. Kendine ve hayata karşı verdiği mücadeleyi kazanmıştı. Artık daha güçlüydü, daha özgüvenliydi. Ve en önemlisi, hayatın ne kadar değerli olduğunu, pes etmenin asla bir seçenek olmadığını öğrenmişti. Başarısının sırrı ne miydi? Asla pes etmemişti. Section 9. Asla pes etme. Bu hikaye hepimize umut olsun. Hayatımızda ne kadar zorluklarla karşılaşırsak karşılaşalım, asla pes etmemeliyiz. Çünkü her zorluğun üstesinden gelmek bizi daha da güçlendirir. Unutmayın, başarıya giden yol kolay değildir. Ancak inanırsanız, çalışırsanız, mücadele ederseniz siz de başarabilirsiniz. Yeter ki asla pes etmeyin.